Merhaba, iyi haftalar. Ee, bu hafta 5 Sorunun Cevap'ta e, yine beraberiz ve başlığımız iktidar Kendi Sınırına Dayandı. Şimdi hemen e, ilk soruyu da bu başlığı e, açıklamak için e, kullanalım. İktidarın kendi ürettiği sınırlar duvarına yaslanması ne demek? Biliyorsunuz e, korona e, sürecinde e, bahar aylarından itibaren ve özellikle de yazın iktidar çok yüksek bir e, hamle atağına kalkmıştı. Neredeyse böyle bir sağanak e, halinde peş peşe ataklar yaşandı. İşte önce bara düzenlemesi yapıldı çok hızlı e, biçimde. Ayasofya açıldı. İstanbul Sözleşmesi e, tartışmaları başladı. Doğu Akdeniz gerilimi Hızla tırmandı. Libya ve Suriye zaten devam ediyordu. Orada bir hareketlilik yaşandı. Karadeniz'de gaz müjdesi ve bazı yine iktidarın açtığı tartışmalar ve gündeme getirdiği konularla birdenbire iktidarın siyasi belirleyiciliğinin çok yükseldiği, Hatta böyle salvolar halinde yüksek bir taarruza başladığı görüldü. Bu çok belirgindi ve bunun üzerine çokça konuştuk. 5 Soru 10 Cevap'ta da başka program ve yazılarda da bu konuya değindim ve bunun aslında bir iktidarın stratejisi olarak gündeme geldiğini ve bu şaşırtıcı ve yoğun hamlelerin aslında zaten böyle yapılmak için bir tür şaşkınlık üretmesi için de bu kadar yoğun ve sıkıştırılmış bir biçimde gündeme geldiğini söylemiştim. Bunu çeşitli biçimde yorumlayanlar oldu. İşte buna erken seçim hazırlığı dendi. İşte peş peşe bu hamlelerin sonrasında işte oylarını konsolde ederek iktidarın erken seçime gidebileceği söylendi. Ve çok klasik olan işte gündem değiştirme teması kullanıldı. İşte bunlar aslında gündemi değiştirmek için yapılan şeyler. İşte gündem ekonomi ama onu konuşturmamak için böyle yan gündemler üretiyor iktidar denildi. Ben hem yayınlarımda hem yazılarımda takip edenler bilecektir bu iki yoruma da çok katılmadım. Zaten erken seçimin hala çok belirgin işaretlerini görmüyoruz ve bu hamlelerin aslında çok yüksek bir oy değişimi yarattığına dair de verilere sahip değiliz. Yapılan araştırmalar bunu söylemiyor. Gündem değiştirme meselesi açısından ise söylediğim şu, başka bir gündem kuran yok ki gündemi değiştirmek için iktidar bir zahmete girsin. Dolayısıyla bunlar çok geçerli argümanlar gibi gelmiyor ama bu yoğun hamle atağının iktidarın kurduğu stratejiyle, özellikle yerel seçim sonrasında kurduğu stratejiyle bir ilgisi var. Peki buradan devam edelim ve ikinci soru olarak iktidarın güç konsolidasyonu, yani yeni stratejisinin tanımı olacak olan güç konsolidasyonu ve zorlama stratejisinin ne kadar başarılı olduğuna bakalım. Bu hem içeride hem dışarıda aslında bir takım dış politika meselelerini de iç politikayla çok fazla harmanlayarak yürüyen bir güç kapasitesi genişletme hamlesiydi bu. Yani destek konsolidasyonunu arttırmak yerine yapabilirliğini göstererek güç konsolidasyonunu oluşturmayı öne aldı iktidar ve dolayısıyla çok sayıda başlıkta kendi önünde engel yokmuş intibanı gösteren bir strateji izledi. Bir görüntü yaratmaya çalıştı. Bunu hem içeride hem dışarıda karşısında yer alan bütün odakların, güçlerin, dinamiklerin aslında yetersizliğini göstermek ve kendi önündeki engellerin zayıflığını gösterme üzerine kurulu bir stratejiydi. İşte restler, yüksek hamaset, ben yaparım olur tavrı içeride ve dışarıda bu stratejiyi destekleyen ve zorlayan bir e, taktik olarak uygulamadaydı. Ve asıl e, refleks kendi önündeki engelleri zayıf göstermek. Yani karşısındakilerin zaafını ya da yetersizliğini öne çıkartmak. Bir de yapabilirlik kapasitesini yüksek göstermek. Dolayısıyla hem içeride hem dışarıda kendisinin değiştirilmesi zor bir aktör olduğunun altını çizmek. Dolayısıyla iktidarı koruma stratejisini bunun üzerine inşa etti. Burada başarılı oldu mu olmadı mı diye bakarsak açıkçası karşısındakilere ilişkin tarafı bu stratejisinin kendi karşısında yer alan kesimlere ilişkin tarafı oldukça başarılı. Çünkü kalkıştığı hamlelerin çoğunun karşısında çok güçlü bir engelleyici dinamik, bir odak, bir güç bulunmadığını gösteren adımları rahatlıkla attı. bunun en azından imajını büyük ölçüde yarattığı söylenebilir. Hem içeride hem dışarıda kendisine muhalefet eden ya da direnen kesimlerin kendisini durduracak güce ve yeterli sahip olmadığını gösterme açısından bir başarıdan bahsedilebilir ama bu stratejinin kendisinin aslında bir yapısal sorunu var. O yapısal sorun da önünüzde engel olmadığı zaman sürekli başka bir şeyi daha aslında açık ediyorsunuz. Önünüzde engel olmadığında beni durduracak kimse yok derken aslında kendi gidebileceğiniz uzaklığın sınırlarını da çizmiş oluyorsunuz. Yani kendi sınırlarınızı kendiniz belirlemiş oluyorsunuz. Sizin karşınızdakiler size bir sınır koyamadığı zaman aslında sizin menzil sınırlarınızı, genişleme sınırlarınızı kendinizin çizdiği ve aslında bir vadede başta kapasitenizi olduğundan yüksek gösterme imkanına sahipsiniz belki ama bir aşamadan sonra da aslında kendi elinizde engel olmadığında varabileceğiniz sınırların o kadar da sonsuz olmadığını da bu strateji kendiliğinden gösteriyor. Dolayısıyla böyle bir e, tarafı var. Yani beni engelliyorlar, onun için yapamıyorum demek çoğu zaman bir lükstür ve aslında bu lüksten vazgeçmiş oluyorsunuz. Benim karşımda beni durdurabilecek bir engel yok iddiasını çok yükseltince bu lüksten. Ve bunun sağladığı koruyuculuktan e, mahrum oluyorsunuz. Peki bu e, iki tarafı açısından baktığımızda iktidarın içeride ve dışarıda bu hamle taarruzunun şimdi biraz yatışmakta olduğunu görüyoruz. En azından hatırlayacağımız gibi birkaç ay önce olduğu gibi böyle peş peşe her hafta bir iki başlıkta çok yüksek e, bir hareketlerik yaşamıyoruz. Son haftalarda hem içerideki dış politika gerilimlerinde hem içeride iktidarın, gerçi meclisin kapalı olmasında bunda bir etkisi var ama bir yavaşlama görüyoruz. Bu aslında bir tür şöyle bir şey. Aslında sürekli kendi çalıp kendi oynama durumunun kaçınılmaz sonucu olarak sürekli müziği ya da buna gürültü de diyebilirsiniz. Siz kurmak ve devam ettirmek zorundasınız. Ve bu açıkçası kolay karşılanabilir bir durum değil. Sürekli aynı hızda, evet karşınızdakiler için çok yıpratıcı olabilir böyle hızlı bir taarruz. Ama sürekli saldırı halinde olmak, sürekli yeni hamlelerle şok yaratmak kendiniz açısından da kolay sürdürülebilir bir şey değil. Galiba büyük ölçüde iktidar işte bu sınırlara yaklaşmış durumda. Yani önünde engeller yok ama bu çok hani gündelik hayatta da vardır ya onu yaparım bunu yaparım diyen birine çekilip hadi yap bakalım o zaman yani biraz zor hedefleri iddia ederek büyük iddialar ortaya atanlara söylenir ve hani peki hadi yap bakalım dendiğinde tuhaf bir açmaz oluşur. Buna benzer bir durumla karşı karşıya. Evet, önünde engeller yok. Ee, Doğu Akdeniz'de kimse e, ateş ederek gemilere saldırmayacak ya da uçaklarla onları durdurmaya güçleri yetmiyor. Ya da buna cesaretleri yok. Ya da bu bedeli göze alamıyorlar Erdoğan'ın söylediği gibi. İçeride e, muhalefetin sayısal üstünlüğü iktidar üzerinde baskı yaratmaya yetmiyor. Onu durdurmaya yavaşlatmaya gücü yetmiyor. Dolayısıyla önü açık. Ama bu hadi tamam her şey açık kimse engelleyemiyor. İyi de ne yapacaksın? Nereye kadar yapacaksın meselesini kendisi açısından bir sınırlı noktaya getiriyor. İşte İstanbul Sözleşmesi mesela çok bariz bir durumdu. Evet burada kadınların yüksek direncinin duvarına çarptığı iktidar ama bir yandan da o duvar olmasa bile e, kendi içinde de sıkıntı yaratmaya başlayan bu durum nedeniyle o sınırı aslında aşması yani o e, zorlayarak e, kendi önündeki engeli aşmaya çalışmasının getireceği risklerden dolayı kendine bir sınır koymak zorunda kaldı ve içinden e, çıkan bir e, sınırın ya da bir e, engelin daha belirleyici olduğu ama tabii ki kadınların burada çok önemli faktör olduğunu söyleyebiliriz. Doğu Akdeniz'de de benzer, Doğu Akdeniz geriliminde de bir benzer durumdan bahsedebiliriz. Çünkü orada da bir yüksek hamaset ve yüksek bir gerilim uygulandı ama tam olarak hedef nedir? Neyi almak için bu yüksek gerilimi ...yaşıyoruzun cevabı netleşemedi ve... ...karşısındaki güçlerin zayıflığı ya da onlara... E, ...yüksek perdeden konuşmak... ...tam olarak biz burada ne yapmaktayız ve... ...bunun karşısında ne aldığımızda buna başarı diyeceğiz... ...bu konu boşlukta kaldı. Ekonomide zaten bildiğiniz gibi... hani ...verileri tersten okuyarak idare etme e, süreci e, devam ediyor. Salgınla ilgili... Başlangıçta anlatılan başarı hikayesi pek çok açıdan büyük zaafa uğradı ve özellikle de yönetimin bu konudaki sorumsuz iki anlamda hem sorumluluğu üstüne almama anlamında hem önlemlere uymaya teşvik anlamında sorumsuz bir takım girişimler, işte mitingler yapılması toplu e, ibadetler gibi e, riskli hamlelerin e, kötü bir örnek oluşturması gibi e, şeylere devam edildi. Dolayısıyla burada çok net bir e, durumdan bahsedebiliriz. Peki iktidar bu stratejiyi, şimdi kendi sınırlarına varan bu stratejiyi, Tazeleme yoluna mı gidecek yoksa yeni gerilimler, yeni başlıklar açarak uzatma yoluna mı gidecek? Bunun için yani uzatma hamlesi olarak bazı küçük adımlar atıldı. Aslında olayın günden başlığı olarak büyük ama girişim olarak daha öncekiler kadar kuvvetli olmayan bir idam çıkışı oldu. Yine Bahçeli'den gelen ve daha sonra bazı AKP'li sözcülerin devam ettiği. Yine seçim e, yasaları ile ilgili bazı değişiklikler hazırlandığı konusunda e, bir takım kulisler e, ortaya yayıldı. Birdenbire e, uzunca bir süre varken e, Devlet Bahçeli çıkıp bizim adayımız Erdoğan'dır dedi. E, 2023 adayımız. Dolayısıyla bunlar aslında e, bir, tık, bir başlıkları bazı başlıkları e, açarak bu gerilimi e, çeşitlendirme ve yeni başlıklarla tazeleme atakları diye düşünülebilir. Ama bunların öncekiler kadar e, şok etkisi yarattığını söyleyemeyiz. Doğu Akdeniz'de ise işte şimdi yaşanan e, tablodan e, bir başarı hikayesi anlatılıyor. İşte aslında böyle neredeyse bir Macron Erdoğan e, kişiselliğine indirgendi Doğu Akdeniz meselesi. Macron mu başardı? Kim başardı? Bütün bunlar muğlaklık alanında tutulduğu için başarı hikayeleri de, başarısızlık hikayeleri de biraz boşlukta kalıyor. Çok kolay biçimde e, bu muğlak alanda e, başarı olup olmadığı son derece tartışmalı şeyleri büyük bir hamaset malzemesi haline dönüştürmek mümkün ama iş biraz daha somutlaşıp Tam olarak biz ne aldık, ne kazandık gibi soruların cevapları boşlukta duruyor. Şimdi bunların kaçınılmaz sonucu olarak, yani Doğu Akdeniz'de de şimdi bildiğiniz gibi Oruç Reis işte Antalya Limanı'na geri döndü. Hani denize dökmeler filandan sonra bir tür başka bir rotada, bir süre diplomasi rotasında gidilecek gibi görünüyor. Bu hal bir süre ritmin düşmesine neden olacak. Ama bu strateji çok tercihlere bağlı başka seçenekleri olan bir strateji değil. İktidarın büyük ölçüde mecbur olduğu bir strateji. Onun için de tamamen yeni bir stratejiye dönmesi ihtimalini zayıf görüyorum. Son soru olarak da bu çerçevede bu iç ve dış e, politik meselelerin gerçi çoğu birbirine karışmış durumda ama ağırlığında bir değişiklik olacak mı e, önümüzdeki e, dönemde e, diye soralım ve onunla bitirelim. İşte biraz önce de söylediğim gibi Doğu Akdeniz gerilimi, AB ülkeleriyle yaşananlar, işte Libya filan bu bu o, yani genel olarak Akdeniz'de e, yaşanmakta olan e, gerilim çok yüksek hamaset imkanına elverişli ve alan son derece muğlak. Aslında e, genel kamuoyunun da son derece bilgisiz olduğu bir e, alan olduğu için burada çok e, kolay hikayeler muğlak alanda, işte başarı hikayeleri de hamasette çok kolay kuruluyor. Ancak bu muğlaklık aynı zamanda somut faydayı yani daha tedirgin, daha pragmatik seçmen için ihtiyaç duyduğu tam olarak bizim burada çıkarımız ne, biz bunu niye yapıyoruz ve burada ne kazanıyoruz sorusunun cevabını da boşlukta bırakıyor. Muğlaklık propaganda imkanlarını arttırır ama rasyonel bakanların işini de zorlaştırır. Bunun yapılabilmesi için büyük bir ihtimalle yakın dönemde dış politika meselelerinden çok e, önümüzdeki e, haftalarda meclisinde açılması birlikte iç politik meselelerin e, daha yoğunlaşacağını ve daha konvansiyonel e, hamlelerin öncelik kazanacağını söyleyebiliriz. Bu tablo e, bir muhalefet yükselişi yaratmıyor ama muhalefet imkanlarını da aslında çok arttırıyor diye pozitif ve olumlu bir noktayla bitirelim tekrar hepinize iyi haftalar